Her gün ne kadar sıradan olursa olsun bizi yakından ve uzaktan koruyanlar sayesinde güvenle geçer. Zorluklar zaman ve mekan sınırlarını zorladığında daha güçlü ve daha gelişmiş bir çözüm devreye girer. Karşınızda DJI Dock 3. DJI Dock 3 ve özel olarak tasarlanmış Matrice 40 serisi dronlar geliştirilmiş donanım korumasına sahiptir. 50 derece sıcaklıktan -30 derece soğuğa kadar sorunsuz çalışabilen bu sistem, yaz kış fark etmeksizin 12 metre saniyeye kadar rüzgarlara dayanıklıdır. Dronlar 32 dakikaya kadar havada kalabilir. DJI Dock 3, araçüstü konuşlandırmayı destekleyen ilk DJI istasyonu olma özelliğine sahiptir. Tek bir araç üzerine iki istasyon kurulabilir ve kapak açıldığı anda dronlar kalkışa hazır hale gelir. Tek bir drone 54 dakika boyunca ileri uçuş yapabilir veya 10 kilometre yarıçapında 18 dakika boyunca görev icra edebilir. Böylece uzun mesafeli, düşük frekanslı veya acil durum operasyonları tek bir kişi tarafından yönetilebilir. Yüksek binalar arasında veya iletişim kuleleri yakınında. Sabit kurulumlar için istasyon konumlandırması artık daha esnektir. Yeni DRRTK 3 röle istasyonu yüksek noktalara monte edilerek video iletim sinyalinin stabil kalmasını sağlar ve operasyon güvenliğini artırır. Bu dronlar gelişmiş engel algılama modülüyle donatılmıştır. Karmaşık trafo merkezleri ve enerji hatları gibi zorlu alanlarda yüksek hassasiyetli denetimler yapabilir, enerji hatlarında hızlı ve güvenli uçuş gerçekleştirebilir. Görsel kameralar büyük ölçüde geliştirildi. 10 metre uzaktaki bir iğneden 250 metre mesafedeki bir tabelaya kadar her şey net bir şekilde görüntülenebilir. Gece çöktüğünde güçlü kızılötesi ve gece görüş özellikleri arama kurtarma operasyonları için kritik hale gelir. Matrice 40 TD gece modu ile hem tam renkli hem de siyah beyaz gece görüş desteği sunar. 100 metreye kadar aydınlatma yapan yardımcı ışık ve UHR kızılötesi termal kamera sayesinde ısı kaynaklarını yüksek hassasiyetle tespit edebilir. Bu gelişmiş teknolojiler arama kurtarma operasyonlarında kritik bilgiler sağlayarak hayat kurtarmaya yardımcı olur.
Birçok akıllı özellik DJI Dock 3'ün otomasyonunu ve verimliliğini üst seviyeye çıkarır. Matrice 40D serisi, 5 yönlü engel algılama ve arazi takibi özellikleriyle karmaşık ve zorlu arazilerde bile güvenli hareket edebilir. Toplanan veriler, Flight Hub 2 üzerinde yüksek kalitede 3 boyutlu modeller oluşturmak için otomatik olarak işlenir. Yeni otomatik uçuş rotası ile dronlar otomatik denetimler gerçekleştirebilir, kızılötesi sıcaklık anormalliklerini tespit edebilir ve coğrafi koordinatları belirleyebilir ve sistem, araçları veya gemileri tespit edip kayıt altına alabilir. Yeni akıllı değişim tespit özelliği, belirli bir alanın periyodik olarak analiz edilmesini sağlayarak değişiklikleri tespit eder ve operatörlere daha hassas ve akıllı yönetim imkanı sunar. DJI Dock 3, 24 saat kesintisiz, her hava koşuluna uygun ve her senaryoya hazır bir operasyon sunuyor. Uzaktan yönetilen akıllı sistemlerin yeni çağını başlatıyoruz.